İlk defa gelecek sporculara özellikle şunu söylemek istiyorum. Edirne Maratonu'nun parkuru bütün tarihi dokuyu işleyecek şekilde bir açık müzede koşuyormuş hissiyle koşulacak bir parkur. Bugüne kadar deneyimleyemeyen bütün sporcuları muhakkak Edirne Maratonu'nda koşarak Edirne'nin gastronomisini, tarihi dokusunu, maratonun parkurunu keşfetmelerini öneriyoruz.
dokuzuncu Uluslararası Edirne Maratonu için kayıtlar başladı. Kayıtların Edirne Maratonu'nun kendi internet sitesinin yanı sıra Türkiye Atletizm Federasyonu sitesinden de yapılabileceğini açıklayan Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Başkanı Önder AKDAĞ, adeta açık hava müzesi şeklinde planlanmış olan parkurda koşmak üzere tüm spor severleri Edirne'ye davet etti.
Biliyorsunuz geçen hafta yaptığımız basın toplantısında maratonun tarihi yirmi bir Nisan olarak belirlenmişti ve ayın biri itibariyle dokuzuncu Uluslararası Edirne Maratonu'nun kayıtları açıldı. Bu yıl kayıtlarla ilgili yeni bir yöntem kullanıyoruz. Bu yıl e, Türkiye Atletizm Federasyonu ile bir işbirliği yaptık ve sporcu kayıtlarını daha güvenli alanda kayıtları oluşturabilmek adına Türkiye Atletizm Federasyonu sayfasından yürütüyoruz. Hem Edirne Maratonu nokta org nokta tr hem e, Türkiye Atletizm Federasyonu'nun sayfası olan T A F nokta org nokta tr sayfaları üzerinden dileyen bütün sporcular istediği kategoride e, girip kayıtlarını daha güvenli bir alanda oluşturabilecekler. Bunu önemsiyoruz çünkü e, bir anlamda da federasyonu bu yönde biz teşvik ettik. Çünkü sporcuların kart bilgileri vesaire e, diğer güvenlik konusunda da böylece daha güvenli bir alanda kayıt oluşturmalarının önünü açmış olduk. Tabii biliyorsunuz maraton renkli, sporcuların şu anda kayıtların duyurularını yaptıktan sonra coşkuları çok yoğun. Bu yılda e, bu organizasyonu Edirne'mize, ülkemize yakışır bir şekilde coşkuyla gerçekleştireceğiz. Katılım gösterecek sporculara, ilk defa gelecek sporculara özellikle şunu söylemek istiyorum. Edirne Maratonu'nun parkuru bütün tarihi dokuyu işleyecek şekilde bir açık müzede koşuyormuş hissiyle koşulacak bir parkur. Bugüne kadar deneyimleyemeyen bütün sporcuları muhakkak Edirne Maratonu'nda koşarak Edirne'nin gastronomisini, tarihi dokusunu, maratonun parkurunu keşfetmelerini öneriyoruz. Ve bütün sporcuları yirmi bir Nisan'da Edirne'de ağırlamaktan mutlu olacağımızı ifade etmek istiyorum.